Alparslan Kuytul Hoca ile ilgili malumunuz olduğu üzere geçen haftalarda bir video yayınlamıştım. Bu videoda kendi şehadetimle ne dersiniz Şia olalım mı şeklinde. Tabii ben bu videoyu yayınladıktan sonra iki kesimin farklı görüşler içerisinde olduğunu gördüm. Birinci kesim tamam işte demek ki Alparslan Kuytul Hoca Şiaymış şeklinde bizi alkışlayanlar, bizi pofpoflayanlar. Diğer taraftan ise e, cemaatin üyeleri olan bu kimseler sen yalancısın, sen iftiracısın, sen bize hakaret ediyorsun, sen bu yüzden bizim içimize geldin şeklinde gerçekten de olmayacak kardeşlerim e, hakaretlerde bulundular. Kardeşlerim bakın Allah Kerim kitabında ne diyor? Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine bil qisti şuhada'a lillah velev ala enfusikum ev'l validen vel akrabin. Ey iman edenler! Şehadeti, adaleti ayakta tutan şahitler olun. Bu sizin nefsinize, annenize, babanıza, hatta en yakın akrabalarınızın ailenin aleyhine olsa dahi. Şimdi biz bu açıdan dürüstçe bir video yayınladık. Gördüğümüz, bildiğimiz, iftiradan beri olduğumuz bir video yayınladık. Ama maalesef yanlış anlaşıldık. Kardeşlerim hemen şunu ifade edeyim. Ee, Alparslan Kuytul Hoca Şia akidesine bağlı değildir. Bunu bir defa söyleyeyim. Bizi pofoflayanlara bunu söylüyoruz. Ha demek ki Alparslan Kuytul Şia'ymış. Hayır kardeşler. Alparslan Kuytul hiçbir zaman on yıl boyunca onların cemaati içindeydim. beş yıl boyunca aktif onların medreselerinde, onların eğitim müfredatlarında ders aldım. Onlar hiçbir zaman Şia öğretilerini öğretmemişlerdir. Akidevi açıdan Maturididir, ameli açıdan Hanefidirler bunlar. Bunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz. Ama Alparslan Kuytul Hoca'nın Şia karşı hayranlığı var. Evet bunu ben şehadetimle söyleyebilirim. Sempatizanlığı var. Buna şehadet, şehadetimle bunu söyleyebilirim. Peki nereden etkilendi Alparslan Kuytul Hoca? Aslında Irak işgalinden, e, işgali sürecinde e, Batı ve Amerika özellikle Şia'nın Ehl-i Sünnet'in üzerine otorite olabilmesi için sürekli özellikle Ahmedinejad'ın o prestiji etkilenmesi. İkincisi ise Lübnan'da e, Fethi Yeken, e, İhvan-ı Müslim'in alimlerinden ve liderlerinden olan bu alim hoca kendisi e, Şia'yla dostluk kurma, beraber namaz kılma, gelin kardeş olalım, gelin birlik beraber hareket edelim şeklinde onun o projesine etkilenmişti ve kendisi aynısını Türkiye'de uygulamak istiyordu. Zaten bu yüzden e, bir grup e, cemaatini İran'a seyahat için göndermişti. Şunu ifade etmek istiyorum tekrardan. E, asla Alparslan Kuytul Hoca Şia değildir. Akideden Maturididir.
E, amelde Hanefi mezhebine bağlıdır. Bunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz. Ben orada o videomda ne desin Şia olalım, onun bu bir teklifiydi. Ama bu onun Şia olduğu, onun akidesine bağlı olduğu denemez. Hatta Furkan Vakfı'nda e, temiz kardeşlerden birkaç kişi beni aradı. Hocam da bak dedi, Şia ile ilgili böyle. Ben dedim zaten biliyorum, Şia olmadığını biliyorum. Ve bununla ilgili ben bu yüzden bu videoyu yayınlamak gereği duydum ben. Bu açıdan kardeşler e, İmam e, Maturidi'ye bağlı olan bir akidelere e, sahipler bu arkadaşlarımız. Bunu hatta e, kendi e, tecrübelerimle söyleyebilirim. Kardeşler, ben medrese eğitimini görürken e, tabi derste İmam Nevevi'nin kırk hadis Arapça şerhini görüyoruz. Tabi ders bittikten sonra üç beş arkadaşla beraber bu ayet, bu e, kitabı almıştık ve kitabın ön yüzünde İmam Nevevi imanın tanımını yapıyordu. İman nedir? İşte kalple tasdik, dil ile ikrar, organlarla amel etme şeklinde bir tanımı ben de onlara yapıyordum. Arapçasını Türkçe'ye çeviriyordum. Tabi bir hoca bunu duyur, beni hemen e, yan odaya çağırdılar. Üç hoca böyle karşında duruyor. Biri imam zaten, işte diğeri iki hoca. E, bana dediler ki usta, bana o zaman usta diyorlardı. Ne dersin, ne diyorsun? Yani bizim böyle bir görüşümüz yok ki. Dedim hocam dedim neyi, neyden bahsediyorsunuz? Sen işte daha demin arkadaşlara kalp ile tasdik, dil ile ikrar, organlarla amel olarak imanı tanımladın diyor. Bu bizim görüşümüz değil dedin. Ben dedim ki hocam dedim daha demin dedim hangi dersi gördük? İmam Nevevi'nin kırk hadis dersini görmedik mi? Ben bu kitabın kırk hadisin şerhinde imanın tanımının e, ifade edildiğini ifade edildiği şekilde orada açıklamada bulundum. Ve ben bu açıdan benim de akidem budur. İman kalple tasdik, dil ile ikrar, organlar ameldir. Niye dedim, niye dedi bana? Çünkü dedim hocam dedim bu İmam Şafii'nin görüşüdür, bu İmam Malik'in görüşüdür, bu İmam Ahmet bin Hanbel'in görüşüdür, bu Cumhur'un görüşüdür. İmam Ebu Hanife bu konuda tek başına kalmıştır. Hatta İmam Ebu Hanife bir rivayete göre e, bu görüşten vazgeçmiş, ameli de iman kapsamında gördüğünü söyledikten sonra hepsi suspus oldu. Hiçbir üç hoca konuşamadı karşımda. Şimdi şunu açık ve net bir şekilde söylüyoruz. İmam e, İmam Ebu Hanife'ye amelde olan ve İmam Maturidi'ye akidede bağlı olan e, Furkan Vakfı Şia akidesine bağlı değildir. Bunu söyleyelim kardeşler. Çünkü bu yanlış anlaşılmaya sebep olmasın.